Nene ee, bak nene, kamarik olur kendine bak <laughs> Baksam da bakmasam geçtim geçtim <gülüyor> <Deçtim>. <gülüyor> Dün, ana ne ana ne ana ne ana ne bir daha mı geleceksin dünyaya? Vallahi yarın milralık aile olmuş. Kıymet evet, yok. Yemezsen. Ee yiyeceksin işte. Siz onu bakın burada yemeye değer yersen evde de daha iyi. Ya ben sana ye diyorum ben sana. Şimdi ne diye? canım almıyor. Bak o kadar bak bu boğazlı adam valla abin getirir yer. Sucuğu da vardır. O sucuktan filan bir kesip gel de yiyen demeyiyor. Yiyeceğim boğazına bakacaksın? E canım almıyor işte. Bak. Bıdıv! Gözlere bak ya Rabbi. Çay görüyor musun? Hayır. Bakamayacağım yüzüne. Çay içi görüyor mu? Bakayım mı? Bakayım. Hayır. Pantolvi gibi yüzüm var. Adı ne? <laughs> <laughs> Mihter. Mihter. Ben yeniden kumandana gidiyorum. Kumandanım. Yine ne var? ...gitmek için değil. <laughs> her böyle de... ...Kerim Niku'ya geri diyor. Ne ede gel Gelmez e, etmez ...yetmez de diyor. <laughs> Sağ olun kumandanım. Ne oldu? Takıldın. Hadi git. Bir dakika. Sizin ne zaman soğukları oldu? Bacı soğuklar o zaman işiniz biter. Şöyle bir dönelim isterseniz. İster bir şey olabilir. Yine bir şey olmadı. Bunu ha? Hadi. Atma, iç. <laughs> Fatma iç. Çayını iç kaldıralım. Fatma iç çayını Fatma. Şimdi biz buraya niye toplandık? Şeker. Niye toplandık? Şeker burada. Kalk. Çaydı. Allah Allah. <gülüyor> Uzatırım <gülüyor> ben o hali. Bak. Bak nasıl oldu. Aaa suyu uzadı. Bir şey yoktur. Olamaz. Benim. Olamaz. Hı. Fatur çıkarmamışsın. Olar, Tabii çıkarmadım. E, ola duracak mısın aşırı <laughs> <de. gülüyor> <laughs> <Ay>. <laughs> bir şey gerekinde? Bakın bak. Koca götürür. Fatur dağıtacak. Bir şey mi dedi? <laughs> Allah da <taş> yapar. <laughs>

É de ouro?